Türkiye komşularına kapılarını açacağını duyurdu. Ardından kontrolsüz ancak düzenli stratejik bir göç dalgası başladı. iki bin yirmi iki yılına gelindiğinde ise Suriye'de savaş bitti ancak Türkiye'nin kucağında nur topu gibi sekiz milyon Suriyeli sığınmacı kaldı. Bunların dokuz yüz binine ise vatandaşlık verildiği iddia ediliyor. Birleşmiş Milletler Göç Ofisi'nin son araştırmasına göre ise Suriye'ye artık dönmem diyenlerin sayısı yüzde yetmiş sekize yükseldi. Suriyeli kadınların doğum oranının beş nokta üç olduğu da düşünüldüğünde yirmi yıl sonra Türk topraklarında vatandaşlık almış Suriyelilerin sayısının on beş buçuk milyonu bulabileceği belirtiliyor. Öte yandan sanki Türk topraklarında bir Türksüzleştirme politikası izleniyor. Ekonomik sıkıntı, işsizlik, Suriyeli sığınmacılara kayırmacı politikalar da itici güç olarak kullanılıyor. Sadece iki bin on dokuz yılında seksen dört bin sekiz yüz altmış üç Türkiye vatandaşı ülkeyi terk etti. Bunların yüzde kırk biri yirmi ila otuz dört yaş genç nüfustu. Daha şimdiden Hatay Reyhanlı'da Türkler azınlığa düşmüş durumda. Türkçe ise İstanbul Fatih, Başakşehir ve Ankara'daki birçok semtte çoktan mazi olmaya başladı bile. Sessiz istila artık sessiz değil. Türkiye ev vermeyen Arap emlakçısıyla, Afgan tacizcisiyle, Suriyelilerin demografik baskınıyla gümbür gümbür geliyor. Ülkeyi terk eden ya da terk etmeyi düşünen Türk gençleri Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözünü lütfen unutmasın. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakru zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.